yedinci sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizler için hazırlamış ve paylaşmış olduğu ikinci dönem birinci yazılı sınavınıza yönelik örnek soru kitapçıklarını inceliyor olacağız ve soruları hep birlikte çözümleyeceğiz. Hep birlikte birinci soruya geçelim. Öncelikle soru kalıbını okuyorum. Soru kalıbı çok önemli. İçerisinde sizden ne istediğini bilmeniz şart. Answer the questions according to the given blog. Verilmiş olan blog yazısına göre soruları cevaplayınız denilmiş. Blog yazısı ve istenilen cevaplar açık uçlu tarzda klasik sorular, kısa ya da uzun cümlelerle anlamlı, mantıklı cevaplar vermeniz gerekiyor. Blog yazısını bir kere okuyorum. Emma's blog. I watched a drama last night. The film's name was Ayla. It was about the memories of a Turkish soldier, Süleyman Dilbirliği, and a little Korean girl, Ayla. Süleyman Dilbirliği took care of Ayla during the Korean War, and they became like family. Their story was amazing and fascinating. You should watch it. Sorularımıza hep birlikte bakalım. What kind of a movie did Emma watch? What type, what kind, ne çeşit, ne tarz, ne tür sorusunu ifade ediyordu. Emma'nın izlediği filmin türünü sormuş. Drama yazdığı için cevabımızda kısa olarak drama ya da she watched a drama movie, bir drama filmi izledi. E D takısıyla geçmiş zaman kullanıyorum. İkinci soru. What was the movie's name? Filmin ismi, adı neydi? Was Ayla. Sadece Ayla yazıyorum ya da its name was Ayla. Its'ten kastım movie, filmi kastediyorum. Üçüncü soru. Who were the main characters of the movie? Main characters, ana karakterleri nelerdi filmin, kimlerdi? Zaten iki kişiden bahsetmiş. Süleyman Dilbirliği and Ayla were the main characters diyorum. Korean girl, Koreli kız Ayla idi. Başka da bir kişiden bahsetmemiş. Diğer sorum, what was the movie about? About hakkında filmin konusunu anlatılanları sorar. Zaten yukarıda da belirtildiği üzere Memories of a Turkish Soldier dememiz yeterli olacaktır. Ya da uzun bir cümleyle It was about the memories of a Turkish soldier and a little Korean girl diye ekleme de yapabiliriz. Son soru. Do people think the blog is helpful? Do, does. Soru kalıbı olmaksızın yardımcıyla yapılmış bir soru. Yes, no, evet, hayır ifadesini belirtir. Neyi soruyor peki? Soruluyor bizden. Is helpful. Yardımcı mı, yardımcı olmamış mı blog diye düşünüyor insanların fikirlerine göre. üç yüz kırk kişi helpful yardım etti. Diğerleri ise yardımcı olmadı ifadesini vermiş. O yüzden yes they do. Evet, öyle yardımcı olduğunu düşünüyorlar. They think the blog is helpful. Blogun yardımcı olduğunu düşünüyorlar demişiz.
İkinci soruya geçtim. Soru kalıbını okuyorum. Sonrasında da çevirisine ve istenilen cevaplara bakacağız. Daisy and her sisters talk about their favorite T V programs. Read the speech bubbles, look at the visual and complete the table with the correct names of the T V programs. Daisy ve kız kardeşleri favori televizyon programları hakkında konuşuyorlarmış. Baloncukları okuyoruz, televizyon görseline bakıyoruz ve tabloyu doğru televizyon isimleriyle tamamlayacağız. Bakın, televizyon programlarının isimleriyle tamamlamamız gerekiyor. Correct names. Ve aşağıda da soruda da "Write down the names of the T V programs." Televizyon programlarının isimlerini yazın denilmiş. Hepsini okumayacağım. Biraz okuma ve telaffuzda çok fazla vakit kaybetmeyelim. Doğrudan soruyu inceleyelim. Birinci seçenek bana diyor ki Daisy can watch on channel three. Daisy üçüncü kanalda izleyebilirmiş. Bakalım Daisy'nin cümlelerine. Üçüncü kanaldaki seçeneklerim bunlar. I like watching talk shows. Talk show konuşma programlarını sevdiğini söylemiş. Ben's Talk Show olabilir, aklımızda bulunsun. However, I can't watch them on weekdays because they usually start late. Start late. Geç başladıkları için izleyemiyorum diyor hafta içi günlerinde. O zaman elendi. Devamında ne, ne diyor? I prefer watching quiz shows to talk show. O yüzden quiz show'larını talk show'a tercih ederim. Hangisi quiz show? Tabii ki de adı üstünde Quick Quiz. Into the Wildlife documentary, belgesel olduğu için Daisy ile bir alakası yok. Daisy'nin üçüncü kanalda izleyebileceği program Quick Quiz olduğu için Quick Quiz dedik. İkinci seçenek. Sally prefers watching at six p m. Sally saat altıda izlemeyi tercih ediyormuş. Sadece saat altıda olan bir şeye bakacağız ve Sally'nin ilgisini çekmesi lazım. I'm crazy about different kinds of sports. Sporları seviyormuş. Güzel. I follow all the programs about them. I also like watching cookery programs. Aşçılık programlarını da sevdiğini belirtmiş. However, I prefer documentaries and quiz shows to them. Ancak belgesel ve quiz show'larını aşçılığa tercih ediyormuş. Bakalım, Cooking Time ve Into the Wildlife hem bir aşçılık programı hem de bir documentary belgesel programı. İkisi de var saat altıda. Başka da ayırt edici bir özellik yok. O yüzden iki seçeneği de doğru olarak kabul etmem lazım. What's the Answer and Into the Wildlife bir quiz programı, bir de documentary doğru seçenek olacak. Cookery aşçılığı üçüncü tercih olarak bıraktığı için eledik. Lily can watch on channel two. Lily ikinci kanalda izleyebilirmiş. Sadece ikinci kanalda bulunanlara bakacağız ve Lily'nin konuşmalarını inceleyeceğiz. I prefer watching T V between seven p m and ten p m. yedi ila on saatleri arasında izlemeyi tercih ediyormuş. O yüzden zaten hepsi elendi. Sadece The Championship Match, şampiyonluk maçı kaldı. Ve bunu destekleyici olarak I enjoy watching matches diye bir seçenek de belirtmiş. Maç izlemeyi de sevdiği için Championship Match uygun olacaktır.
Daisy and her sisters can watch together. Daisy ve kız kardeşleri birlikte izleyebilirler demiştik. Zaten Daisy'nin sevebileceği programın Quick Quiz olduğunu da daha önceden izle, e, incelediğimiz için ekstra bir e, sağlamaya da ihtiyacımız yok. Doğrudan Quick Quiz dememiz doğru cevap olacaktır. Daisy ve kız kardeşleri hep birlikte ne izleyebilir? Quick Quiz. Kız kardeşlerin izlemesinde bir sakınca var mı? Yok. Diğer soruya geçtik. Look at the visual and write down the which two programs you prefer watching tonight. Explain the reasons for your preferences. You may use the words in the useful language box. Görsellere bakıyoruz ve hangi iki televizyon programını izlemeyi tercih ediyorsak bu akşam onları ifade edeceğiz. Explain the reasons for your preferences ve aynı zamanda tercihlerimizin sebeplerini because çünkü cümlesiyle ifade edeceğiz. Verilmiş olan kullanışlı dil kutusundaki adjective sıfatları da kullanabilirsiniz diye ekstradan bilgi geçmiş. İlla ki kullanmak zorunda değiliz ama kullansak güzel olabilir. Benim kurduğum cümleler bu şekilde. I prefer watching Feel the Music to watching Lovely Panda. Feel the Music programını Lovely Panda'yı izlemeye tercih ederim dedim. Because sebep olarak ise I am interested in music. Müzik ile ilgileniyorum. Müziğe ilgi duyuyorum dedim. İkinci cümlemde prefer yerine would rather kullandım farkını da görmeniz için. I would rather listen to Gloria's Fun than watch Space Travel. Gloria's Fun programını dinlemeyi Space Travel izlemeye tercih ederim dedim ve sebep olarak because I love talk shows, çünkü konuşma programlarına bayıldığımı, sevdiğimi, aşırı hoşuma gittiğini ifade ettim. Diğer soruya geçtik ve sınavımızın son sorusu oluyor aynı zamanda. There are some mistakes in the sentences below. Read the invitation card, correct the mistakes in the sentences and rewrite them. Aşağıdaki cümlelerde verilmiş postere, yazıya göre bazı yanlışlıklar, uyuşmazlıklar mevcutmuş. Davetiye kartını, mektubunu okuyorum. Hatalarımı düzeltiyorum ve cümlelerimi baştan yazacağım. İlk cümlemde bana diyor ki Alice's parents are going to return home from London next week. Alice'in ebeveynleri Londra'dan haftaya dönüyormuş. Ancak buradaki cümlede Alice is going to return home from London next week. Dönen kişi Alice'miş. Alice'in ebeveynleri değil. O zaman kişiyi, özneyi değiştirdim sadece. Alice is going to return home from London next week. Haftaya Alice dönüyormuş Londra'dan. İkinci cümlem. The surprise party is for Alice's wedding. Party, sürpriz parti Alice'in düğünü içinmiş dendi. Bakıyorum. We are having a surprise party for her. Hayır, sadece Alice için, kendisi için e, biraz e, eğlence amaçlı ve onun dönüşünü aslında, değil mi? Return, dönüşünü ifade etmemiz lazım. The surprise party is for Alice's return. Dönüşü için yapılan bir partiymiş bu.
Alice's parents are going to give the party at their house. Alice'in ebeveynleri partiyi evde, at their house, kendi evlerinde verecekmiş. Ancak buradaki bilgiye baktığımda Spring Restaurant, e, ilkbahar restoranında verileceğini görüyorum. O yüzden they are going to give the party at Spring Restaurant. Yani düzeltilmiş olan kısmı sayılarla belirttim bu arada. Özne yerine Alice yazdık. Evlilik yerine return yazdık. Ev yerine Spring Restaurant yazdık. Son cümlem: The party is going to start in the morning. Parti sabah başlayacakmış. Saatini inceliyorum. At eight p m. P M öğleden sonraki saatler için kullanıldığından dolayı bunun sabah başlamasına bir imkan yok. Ne yazıyorum? The party is going to start in the evening. Akşamdan başlayacak demem uygun olur. Buraya kadar takip ettiğiniz ve dinlediğiniz için hem sizleri tebrik eder hem de teşekkür ederim. Diğer videolarda ve ders çalışmalarında göz- görüşmek üzere. Sınavlarınızda bol başarılar, sağlıcakla kalınız.